Biz Türkler sözcüklerle iletişim ve iknanın dışında sözsüz iletişimde de çok iyiyiz. Özellikle beden dilimizi, mimik ve jestlerimizi çok iyi kullanırız. bir. Aşırı ilgi, bir o kadar da yetersiz ilgi. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün hava harika ama siz de harika gözüküyorsunuz. Eşlik edeyim mi size? Lütfen. Hoş geldiniz. İki. Siz diye hitap ederken birden sene geçiş yapılması. Hoş geldiniz. Ya bu sana daha çok yakıştı bence. Bana sorarsan bunu almalısın. Üç. Mağaza satışçısının müşterisinin yanından bir an bile olsa ayrılmaması. Kendimize olan aşırı özgüven. Yıllardır satıyorum ben bu ürünü. Bir tane şikayet gelmedi ya. Bir pazarlık esnasında ürünün ya da hizmetin fiyatının aniden indirilmesi. Vallahi ben o fiyatı alamam. Ben de bu kadar para var. Tamam abi sen ver onu. Yarı fiyatına olsun, sorun yok. Ürünü sattıktan sonra gelen ulvi bir rahatlama. Bunu nasıl temizledin? E şöyle, buyurun efendim.